Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTube'da gezme. Arkadaşlar, Google'da gezme kalmadı, YouTube'da gezme başladı. Bir alkışınızı alırım. Yuhu. Bu ne lan? Benim videom. Şöyle YouTube Studio, YouTube Studio. 233 abone. 75 bin. 75 bin mi? O ye 95 bin görüntüleme almışım dostum. Bu çok güzel bir şey. Ama toplamda güncel sayıyı göster. Abone sayısı almıyorum. Ben niye buraya girdim ki? Ayda yılda bir kez abone sayısı alıyorum. Aga şu şarkı çok güzel ya. Podcastlere gireceğim ben. Oynatmak istemiyorum ben. Yok. Şuna. Dinleyin. Şarkı güzel. Siz beğenir misiniz bilmiyorum. Yorumlara yazarsınız. Yorumları açacağım. Bitti mi lan? Ulan ne ara bitti? Dalmışım. <laughs> İlk defa bayılıyorum. Ben de öyle. Cringe Challenge mı?
La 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 la. Güzel bir gün. Bakalım TikTok'ta beni neler etiketli.
Ne oluyor oğlum?
Geldiler birader bizimkinler ya.
Videoya gireyim dedim. Bu ne? Vallahi ben şu an ne olduğunu şaşırıyorum. Şöyle videoya bakayım dedim de. Video çok kötü ya. Bu ne lan? Tövbe estağfurullah. Bu ne? Dondurmacı peşimi. YouTube'da gezeyim dedim. Her şeyi ezen canavar makine mi? Hero dava açtı. Ucube 3. Şiir 2 otelinde 5 gece hayatta kalmak. Ünlülerin garip yemek kombinasyonları. Gülersem cebin dolar 20. Bu oyundaki kimse gerçek değil. İlk kez TikTok uygulamasına giren biri. Roblox'ta Spare Run 4 oynadık. Sadece çocukların anlayabileceği TikTok'lar. Şampiyonlar Ligi son 16 turu Liverpool, Paris Saint-Germain. Gumball'ın karanlık sırrı. Akıl sağlığını kaybet. Sosyal medyayı bırakıyorum. Ne yapayım? Ne yapabilirim? Ağlatan Roblox hesaplarının hikayesi. Yeter lan. <laughs> Bıktım ben burada gezmekten. Bana normal şeyler oluyor. Neyse. Buradan çıkacağım. AVD mi? OVD. Floria suyu mu? Ben. Aa. Floria suyu ne? Aga. Dur bunu izleyeyim.
Arkadaşlar Galatasaray'ın suyu çıkmış, Florya'nın suyu diye. Sabahtan beri arıyoruz, hiçbir yerde bulamadık. Şimdi tek bir yer kaldı, 15 kilometre yol gidiyoruz. İnşallah son durak orada bulacağız.
Kesin bulacağız. Kesin şimdi bulacağız. Kesin.
Bakacağız şimdi. Arkadaşlar daha yeni gördüm, sonunda bulduk var ya. Bir yere daha gittik, orada da yoktu. 30 kilometre bir daha Aa, yemin ederim burada.
Arkadaşlar 30-40 kilometre işte Florya'nın suyu.
Oğlum çok güzel lan.
Arkadaşlar. Taşıyın çocuklar, aferin. Bütün suları aldık, kimseye
Oha.
Olsun, isterse 10 ton ölsün, yine taşırım.
kalmadı. Ya sen ne
Kuzey Yanık mı? Zort 2 milyon. Tipe bak. Telif yememek için buradan çıkacağım. Baldibek. Öl. Batan Taha izle. Niye böyle bir video? Bu sünger Bob hayatımı sorgu. Şu bu ne?
Aynen kanka. Balli bak 900 bin olmuş. Oha. Şimdi Balli bak İzmit ev ziya. Tamam yeter. Yeter. Benim anladım. Neyse. Şimdi acaba kardeş kaç abone? Ya şu adam bir 1 milyon olmadı ya. Samet Parlak. Samer yazdım. Samer. Oğlum o adamın ismi neydi lan? Bir tane adam vardı. Dur Kaiserli. Kaiser Adal ha. Doğukan Adal. Doğukan Adal. Aga bu adam nasıl 2 milyon oluyor ben onu anlayamıyorum. Yeter yeter. Ne olur yeter, bu videoyu bitirmek istiyorum da o kadar da erken bitiremem ya. Ah. Canım çok sıkıldı şu an. Evet arkadaşlar. Kaiser'in abone sayısı 3.6 milyon değil mi? Bakın arkadaşlar sayfayı yenileyip geleceğim. Okey. Hemen gözünüzün önünde yeniliyorum. Evet arkadaşlar 3.61 milyon abi bildirim gelmiş. Olabilir. Wow. Burada şu adamdan da bu arada bir şey diyeceğim. Bu adam neden çok ismini değiştiriyor anlamadım. Naruto Doritos. Yeah. Videolarına bakacağız şimdi sizlerle.
Telefonunu gösterdiğim gibi çevir.
Ben çeviremiyorum. 17 like. Güzel lan. Ronaldo yazmış. Yeah. Yeah.
Kuru kafa şeylerine bak lan.
Telefonunu göster.
Oğlum bir de Edgar seçiyor. Oğlum ne alaka? Ne alaka lan? Ya oğlum ne alaka? Ne oluyor lan? Tablet ölmüş beyler. Wendley mi? Kız kimse iyi değildir. İsteyen yoruma. Oha 28 yorum. O ne lan? Kedullah be. Monster Bey. Harry Potter fan. Rüzgaristan. Teşekkürler. Ne?
Arkadaşlar sesimi gösteriyorum. Dalga geçmeyin ama çok ince.
Merak ettim ben.
Arkadaşlar sesim bu kadar.
Bebek gibi
O arkadan gelen ses neydi? Televizyon sesi miydi yoksa haber sesi mi?
ses nasıl çıkıyor bilmiyorum. Arkadaşlar sesimi gösteriyorum.
Ben bir daha izleyeceğim. Bir dakika.
Dalga geçmeyin ama çok ince.
Arkadaşlar sesim bu kadar.
Bebek gibi ses nasıl
Arkadan bir sesler geliyor ama anlay. Oğlum bu ne? Oğlum aynı videoya geldim. Bir dakika. Ha bu farklı. Hadi. Hadi hadi hadi. Monster Bey. Oğlum bunu yapmadın mı? Harry Potter fan. Rüzgaristan. Evet bunu yaptı.
Geri dön, geri dön, geri dön. Ne olursun geri dön. Ne olursun geri dön.
Arkadaşlar kolum böyle.
Ne?
Direkt.
Kanka o ayağın.
Diğerki daha garip. Yok garip değil, bu normal. Bu ise çok garip. Arkadaşlar kolum
Kanka o ayağın değil mi senin? Kendini adam sanan bebe. Çok uğraştın, nasıl olmuş? Bakıyorum kanka. He. Şarkının yavaşlığı beni öldürüyor. Uykum geldi ha.
Arda Güler. Arap Sünger Bob. Rüzgaristan. Horopotir. Horopotir. Bu kim bilmiyorum. Bir tane daha Sigma şeyi koydu. Trollface. Oha, böyle trollface mi olur? Wow. Bu arada arkadaşlar trollface'leri şey koyuyor. Arka planı silmiyor. Neden bilmiyorum. Ama bunu biliyorum, bana yapmıştı. Şarkı güzel lan. Kulaklık patladı. Oy. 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 Hepsi oy diyor. Lan sonunda ne dedi? Best Edit 242 sapladı. O sırada benim attı. Diririri. Diririri. Var arkadaşlar. Buna iki varsın şeyi yaptım. İki varsın, iki varsın. İki varsın, iki varsın, iki varsın. Oğlum bunu yapana kadar yemin ediyorum elim kırıldı. Ama değdi. Beyler shorts kapandı, bilen varsa yazsın. Aga bizi izleyemiyorum. Yorum kapandı, nasıl yazayım? Shorts kapandı, yardım olun please. Sablona çok uğraş. Sablon mu? Şablon. Rüzgaristan.
Beyler, bugün biraz kuru kafa vereceğim, bir de verdiğim kuru kafaları nasıl videoya konulur onu göstereceğim. Veriyorum, abone olun ama sert abone olur.
Kanka gerçekten çok iyi koyuyorsun. Nasıl koyduğunu göstermiyorsun ki.
Bu kadardı, bir de arkadaki ben değilim Halil. İte Halilis Koyazin bu.
Oğlum konuşmalar karıştı.
Bet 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 bet
Sesi kullanalım. Bu ne? İbrahim kanka resim bu nasıl olmuş? Kaç.
Selam arkadaşlar, bugün yüzümün azıcıkını gösteriyorum, o zaman gecek.
Gördüm seni, gördüm seni. Bu ne lan? Ama bak kardeşim, yüzüne demiyorum. Elinle tuttuğun şey ne oğlum ya? Neyse, yüzün güzel ama. Sadece gözünü görüyorum. Bir gözünü görüyorum sadece. Güzel.
Durdurabilir.
Ekranı salla. Ben sallayamıyorum. Tap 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 tap. Siz de deneyin. Yo yo. Huhu. Bu ne lan? Ne oluyor? Tamam yeter. Midem bulanmaya <laughs> başladı. Hayır, videolardan değil ama bak yanlış anlama. Zaten midem bulanıyordu videoya girdiğimde. Aslında senin videoların çok kaliteli. Bu arada en popüler hangisiymiş? Uy, benim editim oluyor. Neredeyse benim editim birinci olacak. Ah, neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Eğer beğendiyseniz like atabilirsiniz. Uykum geldi ve midem bulanmaya başladı. Ölüyorum. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bay bay.